Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber demiştim ki bir videoda siz bana istek atın, sizinle beraber vs atacağım. Birisi adı TRK Boy diye birisi bana istek attı ve hatta turnuvalarını da sordu. Başlıyoruz. Bir kişi daha gelecek herhalde. Geldi. Ve beni yeneceğini düşünüyor arkadaşlar. Bana yazdı ki abi ben seni yenerim yazdı. Ama ben nasıl yenerim biliyorsunuz. Benim iki tane iyi bir şeyim var. Biliyorsunuz. Hemen videoya başlayalım. Başladık zaten. Her neyse ya. Hadi bakalım başlayalım. Bir tanesinde Krax var. Benim en sevdiğim karakter Krax. Aslında Krax. Bende Krax yok arkadaş. Açacağım ama. Krax çok iyi oynuyordur. Bence. Bir tane YouTube kanalında bana yazdı. Abi Krax. Benim bir tane Krax diye bir kankam var. O benim çok iyi oynuyor dedi. Bakalım doğru muymuş? Al. O adam kaçıyor. Hiçbir şey yok adamın. Sadece efsanevisi var. <laughs> Adamı topu vurdum. Bence Krax ölsün önce bir. Sonra da ikimiz VS'de kalalım. Al lan. Krax savunu bulamadı zaten. Krax öl. Al sana. Oğlum bana ne bir şey atıyorsun? Arkadaşlar beni yeneceğini düşünüyor. Al sana. Öl lan. Öl lan Krax. Öl lan. Krax ölürsen sana bilmiyorum. Şaka yapıyorum. Lan salak! Yes be! Birinciyim. 1-0 yeniyorum. Biliyorsunuz ki 20'de bitecek. Oldu ama ben değiştirdim. Kararımı değiştirdim. 20 yaptım. Ya atamıyorum şunu istek ya.
<laughs> Ayağa kaymayı yapsaydı. Ondan Klax öldü ama ya iyi. Zaten ölsün istiyordum bebek. <laughs> Bir yaşındaki bebek benim kuzenim var. Çünkü arkadaşlar o çok iyi oynuyor. Bir milyona gitti bir kere. Hala da öyle. 2 milyona gitmeye çok az kaldı. Şu an bana yazdı. Abi ben 2 milyona gitmeye çok az kaldım. Ben de bana ne yazdım. Sanki ben 3 milyon yapmadım. Ben bir keresinde 3 milyon yaptım ama onu tabii ki YouTube'a atmadım. Çünkü montaj zannedersiniz, fotoğraf zannedersiniz. O yüzden atmadım. Hatta şimdi 3 milyona kadar gelebilirim bunlar ölmesi. Ya kanka ben niye vuruyorum diye yazıyor bana ya. Bu arada tabletten konuşuyoruz. Siz göremiyorsunuz ama ben size bakıyorum. Hayır! Hayır! Bir bir! Bir bir hayır! Bak diyorum. Ama o bana atamamıştır. Şey, Klax bana işte. Çünkü çok hızlı. Çok hızlı başladı. Niye atmıyor? Oyundan mı çıktı adam? Yok oyunda. Ben mi atayım onu? Heh. O başkasını çaldı, onunkini kabul ettim. Onun öbürünki de uzundu. Bakalım bunun yumruğu var mı? Şaka yaptım tabii ki. Var mı tabii? Vardır inşallah ya. Onun ikiye tek atmak sanırım. Aha. Blok seçmiyordu videoya basmadan önce, şimdi seçiyor. Bakın. Benim de şey Blacks'ını alsın. Allah'ım. Bu Klax'ları öldürmek istiyorum ben.
Abonelerimden birisi bu. Keşke vursaydım. Lan! Kraliçe. Lan! Yes! Kraliçe öldü. Şimdi biz ikimiz kaldık. Öl. Yes! 2-1. Öndeyim. Part benim olacak bu arada da. Çünkü sığmayacak. 9 dakika atabiliyorum. 9 dakikada 10 dakika yapıyor. Başla ya. Çıktım. O botla bana atmış. Bir dakika. Boş. Arkadaşlar, şu an videoyu bitiriyorum. Part 1 bu. Part 2 açacağım.